Selam arkadaşlar, bugün sizlerle yumurtalarımızı toplayacağız. Şöyle sabah kümese girdim. Şu civcivlerden 3 tanesini kaçırdım kümesten. Biri bu, biri de geçti. Bir de bir tane dışarıda var. Bunlar 4 taneydi bildiğiniz gibi. Çarşamba günü paylaştığım videoda gördünüz ne olduğunu dördüncüye. Bu arada bu videoları çekiyorum, stokluyorum. Yasaklarda paylaşacağım. Yani normalde hafta sonu yedi Pablo tavuğu. Onu çarşamba günü paylaşacağım. Bu yumurta toplama videosunu muhtemelen cumartesi pazar paylaşırım. Bugün günlerden pazartesi. Hafta sonu paylaşacağım yani. Karar aldım arkadaşlar. Çarşamba günü bir video, cuma günü bir video. Cumartesi günü iki video, pazarda iki video. Toplam haftada 6 video paylaşacağım. Onları hafta içi stokluyorum. Şimdi yumurta toplayalım. Hadi bismillah. Ben baktım bir tane kırık vardı. Ellemedim yine de. Şöyle sistemli yuvalarımız. Böyle açıyoruz burada. Çok yumurta yok. Bunlar 2 günlük yumurta. Hafta sonu yasakta gelemediğim için alayım ben bir. Evet arkadaşlar, 3 yumurtayı aldım. Sıra geldi bu folla. Bakın bu kırık yumurtanın sebebi arkadaşlar. Yumurtaların çoğu çatlak. Bakın bu da çatlak. Şöyle göstereyim. Bakın. Hep çatlaklar. Tavuklar çok ince kabuklu yumurtluyor. Sizce bunun sebebine yardımcı olursanız sevinirim. Çok ince kabuklu yumurtluyorlar. Her gün böyle kırılanlar oluyor. Bıktım artık. 5 oldu. 6. Bu 40 yumurtayı ne yapacağız? Bunu Pablo'ya veririz. Yapacak bir şey yok. 6 yumurta oldu şöyle. Burada var mı? Burada da 2 tane var. Bir dakika alayım. Buraya zaten tek bir tavuk yumurtluyor. Evet arkadaşlar. Toplam 9 yumurta oldu kırılanla beraber. Dediğim gibi yumurtalar çok ince kabuklu. Yardımcı olursanız sevinirim. Şöyle bunu kenara koyayım. Pablo'ya veririz. 8 yumurta kaldı bize. Evet arkadaşlar, 40 yumurtayı Pablo'ya verelim. Çünkü bunu eve götürene kadar akar zaten. Her yerinden kırılmış. Pablo gel oğlum. Tavuk düşmanı. Al. Al tavuk düşmanı. Al. Utanıyor bir de. Pablo yumurta verme diyenler olabilir. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bağlı nasıl olsa. Bağlı olduğu için problem olmaz. Kaçsa zaten yumurtaları yemeye uğraşmaz. Direkt kapıdan çıkar sokakta köpeklerin yanına. Şöyle. O yüzden tavuk yemesin yeter, yumurtayı yesin. Bakın yumurtalar hep çatlak. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.